Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fillet ve chamfer komutunu öğreneceğiz. Bunun için ilk önce bir daire çizelim, özür diliyorum, bir dikdörtgen çizelim. Ölçülendirelim 150'ye 100. Fillet komutu, yani radius, köşeye bir yarı çap ile kesme işlemi yapıyor. Köşedeki noktayı seçerseniz, bir kere tıklarsanız sarıyla gösteriyor zaten, bir ön izleme yapıyor. 10 milim yarı çapında bir radius oluşturuyor. Veya noktayı seçmeyip kesişen iki düzlemi de çizgiyi de seçerseniz bunda da oluşmuş oluyor. Bu ne demek oluyor? Yani burada size merkez noktasını da belirttiği için merkez noktasından çakıştırdığımızda çapı 20 milim olan bir daireden belirtmiş oluyor. Yani çapı 20 milim olan bir dairenin oluşturduğu bir eğim anlamına geliyor. Radius komutumuz da bu şekilde. Yarı çapını isterseniz buradan kendiniz değiştirebilirsiniz. Buradan değiştirdiğiniz zaman diğerlerini de ayarlamış oluyorsunuz. Fillet komutumuzda fillet için de bir tane düzlem, dikdörtgen yapalım. Şuraya yapalım. Bunda chamfer komutumuzda iki ayrı seçeneğimiz var. Angle distance, distance distance. Angle distance açı ve kenar, distance distance kenar kenar. Yani demek istediği şu. Biz buraya tıkladığımızda, noktayı tıkladığımızda 10 milime 10 milim eşit uzunlukta, bunun da eşit uzunlukta olması neye bağlı? Equal distance seçeneği işaretli. 10 milim uzunluğunda kesme yapıyor. Ama siz derseniz ki ben 10 milim iki tarafında 10 milim olmasını istemiyorum. Bir tarafında 20 milim olmasını istiyorum derseniz tıkladığınızda 10 milime 20 milim şeklinde oluşur. Peki açı kenar nasıl? Burayı 30 derece diyelim. Tıkladığınızda gördüğünüz gibi 30 dereceye 10 milim, yani 1'e 2 şeklinde size kenarı kesiyor.
Bu bizim ilerideki projelerimizde sıkça karşılaşacağımız bir komut. Chamfer ve fillet komutu. Bu komutlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Bir önceki videolarımızı izleyip pekiştirirseniz sizin için daha iyi olur. Görüşmek